Dostoyevski'nin Suç ve Ceza eserinde Raskolnikov adında genç bir hukuk öğrencisi vardır. Fakirdir, açtır ama zekası ve gururu her şeyden büyüktür. İnsanlığın adaletine inancını kaybetmiştir. Bir teori kurar kendi içinde. İnsanlar ikiye ayrılır. Sıradan olanlar kurallara uyar ama üstün olanlar gerekirse kuralı çiğner. Çünkü insanlık için fayda sağlar. Napolyon'u örnek alır. Milyonların ölümüne sebep olmuş ama yine de kahraman sayılmıştır. Ve Raskolnikov kendi kendine sorar. Belki ben de o üstün insanlardan biriyim. Belki ben de sınırları aşabilirim. Bu düşünceyle bir plan kurar. Yoksulları sömüren, zalim bir tefeci kadını öldürmeye karar verir. Onu ortadan kaldırırsa dünyaya iyilik yapacağına inanır. Ama o bıçağı indirdiği anda yalnızca kadını değil, kendi içindeki huzuru da öldürür. Çünkü insan sınırları aştığında Tanrı'nın yasalarını değil, önce kendi vicdanını çiğner. Günler geçtikçe sessizlik büyür. Herkes susar ama vicdanı susmaz. Kibirle yürür fakat ruhu çoktan diz çökmüştür. Kaçtığını sanır ama her adımda kendi gölgesine çarpar ve sonunda anlar. Bazı suçlar mahkemede değil, vicdanda yargılanır. Çünkü insan bazen kendi içinde öyle bir fırtına taşır ki dışarıdaki hiçbir ses onu bastıramaz. Kaliteli içeriklerin devamı için sayfamı ziyaret etmeyi, abone olmayı unutmayın.